Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümle karşınızdayız. Bir su molekülü, bir oksijen ve iki hidrojen atomundan oluşur. Biraz uzaktan bakarsak mavi gezegenimizin aslında bir su küresi olduğunu görürüz. Dünya yüzeyinin yüzde yetmişinden fazlası ortalama üç bin yedi yüz metre derinliğinde okyanuslarla kaplı. Çok uzun bir zaman sürecinde kıtaları biçimlendiren ve atmosferi oluşturan su, derinlerinde de bir tür yaşamın beşiğini içeriyor. Burada bir şey belirtmek isterim. Yeryüzündeki suyun sadece yüzde üçü içilebilir. Üçte ikisinden fazlası da buzul şeklinde ya da bu buzulların içlerine hapsolmuş durumda. Günümüzde okyanuslar bakterilerden mavi balinalara milyonlarca yaşam biçimine ev sahipliği yapıyor. Gezegenimizin ekoloji, iklim ve havasının tam kalbinde yer alıyor. Okyanusların suyu rüzgarları yönlendiriyor. Bazen geçici bir süreliğine bazı bölgelerde bulutlara veya buz tabakalarına dönüşüyor. Kutupları ağır ve derin deniz akıntılarıyla birbirlerine bağlıyor. Güneş enerjisini yansıtarak gezegenin birçok yerine taşımak da okyanusların yerine getirdiği bir görev. Eğer bu durumda konuda yaşamsa okyanuslar dünya anlamına geliyor. Ancak okyanuslar gezegenimizin eski zamanlarında yoktu. En yaygın teorilerden birine göre okyanus sularının kökeni uzaydan geliyor. Okyanuslar dünyaya yerkürenin dört buçuk milyar yıl önce şekil almasından yüz milyonlarca yıl sonra ulaştı. Gezegenin tarihinin ilk zamanlarında görülen en şiddetli dönemlerden birinde donmuş iri parçalar olarak uzaydan geldi. Öncesinde gezegen volkanik, kuru ve cehennem gibiydi. Okyanusların kaynağının ne olduğu sorusunun ilk açıklaması aslında suyun kaynağında da gizli. İki hidrojen ve bir oksijen atomundan oluşan su molekülü evrende en yaygın bulunan ikinci molekül.
Hidrojen büyük patlamadan sonra, yani evrenin oluşumundan sonra ortaya çıktı. Evren on üç nokta yedi milyar yıl önce var olmaya başladığında büyüklüğü ve şiddeti tahmin edilmesi güç ateş topundan gelen enerjinin bir kısmı parçacıklara ve radyasyona dönüşmeye başladı. Evrenin oluşumunun ilk üç dakikasında yeni oluşan elektron ve protonlardan bir kısmı birbirlerini karşılıklı çekim ile yakalamaya yetecek kadar yavaşladı. Evrende bulunan hidrojenin hepsi bu esnada üretildi ve bugüne kadar evrendeki en yaygın atom varlığını sürdürmeye devam ediyor. Oksijen atomları ise milyonlarca yıl sonra geldi. Evren genişlemeye devam ettikçe hidrojen bulutları bir araya geldi ve bunların karşılıklı çekimi sonunda çok yoğun bir hale geldi. Sonrasında bulutların merkezindeki atomlar birleşerek helyuma dönüştü. Daha sonra ise ilk yıldızlar doğdu ve merkezindeki hidrojen yakıtı bitene kadar milyarlarca yıl yanmaya devam etti. Bundan sonra yıldızlar gücünü kaybetmeye başladı ve helyumlarını da eritmeye başladı. Bu ilk nesil yıldızlar füzyonun birçok aşaması aracılığıyla helyumdan demire kadar bildiğimiz ağır metallerin çoğunu üretti. Zamanla içlerindeki yerçekimi basıncı üretilen ağır atomları eritecek gücü kaybettiğinde büyük patlamalarda bu yıldızlar ölmeye başladı. Patlamalar yeni çıkmış karbon, neon, sülfür, sodyum, argon, klor ve en önemlisi oksijen atomlarından oluşan ve çok büyük bir bölgeyi çevreleyen bulutlar ortaya çıkarırken yıldızların çekirdekleri uzay biliminde beyaz cüce yıldız olarak bilinen parçacıkların yoğun bir toplamına dönüştü. Gezegensi bulut adı verilen yıldızlara ait döküntüler uzaydaki görsel olarak en güzel nesneler arasında yer alıyor. Beyaz ışıklı cüce yıldızdan yayılan radyasyon etraftaki gaz bulutlarını aydınlatıyor ve etrafına canlı renkler yayıyor. Teorilere göre beş milyar yıl kadar önce okyanusları oluşturan tüm unsurlar güneşin de içinde doğduğu gezegensi bulutun içinde yüzüyorlardı. Bu bulutun içinde moleküller ve atomlar, karbon, silikon ve diğer elementlerden oluşan büyük toz tanecikleri arasında yüzüyordu. Burada bir şey belirtmek isterim. Büyük derken atomik bağlamda büyük. Ancak bir saç telinin kalınlığının milyonda biri boyutunda. O zaman da her bir santimetre küp başına birkaç bin ton atom bulunuyordu ve bunun büyük bir kısmı da hidrojenden oluşuyordu. Bir ifadeyle uzayın bu bölgesi dünyadaki su moleküllerinin üretim yeri oldu. Günümüzde okyanuslarda bulunan su molekülleri bu karbon ve silikon toz zerrelerinde bir araya geldi.
Dünyamıza ulaşması için kat ettiği yol ise yavaş ve sıra dışı bir süreçti. Yerküre üzerinde her bir su molekülü bu toz zerreleri üzerinde belirsiz varlığına bir oksijen ve iki hidrojen atomu kendilerini toza bağladığında ve dünya atmosferinde en dıştaki elektronlarını birbirleriyle paylaşmaya başladığında süreç başladı. Yüz binlerce yıl süresince uzayda hareket ettikçe ve daha fazla hidrojen ve oksijenle çarpıştıkça her bir toz zerresi yeni buz katmanlarına sarılarak büyüdü. Güneş sistemi bir milyon yaşına geldiğinde biçimsiz ve düzensiz buz örtülerini taşıyan silikon ve karbon zerreleriyle doluydu. Teorilere göre biraz önce anlattığımız bu buzlar Güneşin yörüngesinde büyük kaya ve buz plakaları dönüyordu. Bunlardan yerkürenin ve diğer gezegenlerin oluşması yirmi milyon yıl sürdü. Gezegenimiz ilk dönemlerinde, yani dört buçuk milyar yıl önce son derece sıcak bir yerdi. Yüzeyi volkanlarla kaplıydı. Zemininin en önemli bir kısmı erimiş magma ile doluydu ve yüzeyine büyük kayalar çarpıyordu. Ancak bu en erken döneminde gezegen suyu tutmakta zorlanıyordu. Tam olarak gelişmiş bir atmosferin yokluğunda su molekülleri dünyadan kaçabiliyor ve buharlaşarak uzaya gidiyordu. Bu esnada dünyanın iç yapısını oluşturan jeolojik süreçler sebebiyle daha da fazla miktarda su yüzeye doğru itiliyordu. Demir gibi ağır maddeler merkeze doğru inerken bugün de biçimini koruyan çekirdek, manto ve kabuk gibi yapılar yavaş yavaş ortaya çıkıyordu. Kayalardan ayrılan su ve diğer uçucu parçalar manto soğudukça yukarılara doğru çıkıyordu. Volkanlar ve kabuktaki diğer çatlaklar bu aşırı ısınmış su buharının atmosfere çıkışına izin veriyordu. Dünya yaklaşık beş yüz milyon yıl yaşına geldiğinde atmosfer ve ısı normale dönmeye başlamış ve havaya karışan su buharı yoğunlaşmaya başlamıştı. Sonrasında ise tahminlere göre binlerce yıl boyunca yağmur yağdı. Bu süreçte dünya yüzeyinde bir miktar su vardı. Ancak bu ilk okyanuslar sıcak koşullar nedeniyle bugün okyanuslarda gördüğümüz su miktarından çok daha azdı. Yağmur dünya yüzeyine yağarken güneş sisteminin diğer gezegenlerine su açısından zengin kuyruklu yıldızlar ve göktaşları çarpıyordu. Geç ağır bombardıman adı verilen bu olayın kanıtları Ay yüzeyinde bulunmaktadır. Bilim insanları günümüzde dünyaya kaç uzay nesnesinin çarptığını ve bunların ne kadar su getirdiğini bilmiyor. Ancak bu yoğun bombardıman süreci dört buçuk milyar yıl ile üç nokta sekiz milyar yıl öncesi arasında gerçekleşti. Bu dönemin sonunda dünyamızdaki tüm okyanuslar oluşmuştu.
Bu kuyruklu yıldızların ve göktaşlarının nereden geldiği konusunda kesin bir bilgimiz yok. Bunu anlamanın bir yolu Güneş sisteminin çeşitli yerlerinden gelen kuyruklu yıldızların ve göktaşlarının içindeki ağır su oranlarını karşılaştırmak. Ağır su içinde döteryum adı verilen, çekirdeğinde bir protonla birlikte bir nötron da içeren bir hidrojen biçimi içerir. Halley, Hyakutake ve Hale-Bopp gibi en yakın tarihli incelemelere konu olan kuyruklu yıldızların taşıdığı suda dünya okyanuslarındaki oranın iki katı kadar döteryum bulunduğu anlaşılmıştı. Avrupa Uzay Ajansı'nın Rosetta misyonu iki bin on dört yılının sonlarında konuyu daha da gizemli hale getirdi. Rosetta, Jüpiter ailesi kuyruklu yıldızlarından altmış yedi P adı verilen kuyruklu yıldızı yakalamak için on yıl boyunca uçarak beş yüz milyon kilometreye yakın mesafe kat etti. Rosetta'nın taşıdığı bir spektrometre orada dünyadaki suyun üç katı kadar ağır su tespit etti. Ve bu uzay aracı yüzeyine inmeyi de başardı. Daha önce yayınladığımız Kuyruklu Yıldızlar bölümümüzde detaylıca anlatmıştık bu konuyu. Eğer bu kuyruklu yıldızların erken dönem güneş sistemini temsil ettiği kabul edilirse, dünyadaki suyu bunların getirmiş olması mümkün değil. Dolayısıyla gezegenimizin suyunun kaynağını bulmak için araştırmalara devam edilmesi gerek. Okyanuslar oluştuktan sonra gezegenimizin karşılaştığı ikinci sorun bunları tutabilmekti. Dünya, güneş sisteminde bunun için en uygun yerdi. Dünya, güneşin yaşanılabilir bölgesinde bulunuyor. Yani ne çok uzak ne de çok yakın olduğu için su gezegen yüzeyinde sıvı halde bulunabiliyordu. Aslında insanlığın bu konuda şanslı olduğunu hatırlatacak bir unsur olarak çok yakınımızda güneş sisteminin iki farklı uyarısı bulunuyor. Venüs, güneşe dünyadan daha yakın ve çoğu zaman kötü ikizimiz olarak anılıyor. Venüs'ün durumu dünyanın oluşumunda işler yolunda gitmeseydi gezegende neler olabileceğini gösteren iyi bir örnek. Venüs'teki yoğun güneş radyasyonu, geç ağır bombardıman dönemi olarak da bilinen gezegene su ulaştıktan sonra nemli bir dünya yaratmış ve bu su buharı gezegenin kalın atmosferinin en yüksek noktalarına ulaşmıştı. Su yükseldikçe güneşten gelen enerjik mor ötesi radyasyonla daha fazla karşılaşmış ve her bir su molekülü oksijen ve hidrojen atomlarına ayrılmıştı. Ve çok hafif olan hidrojen kolaylıkla uzaya kaçmıştı. Birkaç milyar yıl içinde geriye sıvı suyu olan okyanuslardan yoksun bir gezegen kalmıştır.
Mars'ın durumu ise diğer üç noktayı gösteriyor. Geç ağır bombardıman sırasında güneşten çok uzak kalan suyun akıbetini gösteriyor. Nehirleri ve okyanusları hareket ettirecek kadar güneş enerjisi olmadığı zaman gezegen hızlı bir buzullaşma sürecine girebilir. Kutuplardaki buz tepeleri genişler ve buz beyaz olduğu için donmuş su bölgeleri yeryüzüne inen güneş ışığını sürekli artan miktarda geri yansıtır. Bu durum bir döngü halinde gezegenin daha da soğumasına neden olur. Muhtemelen güneşin sıvı su bölgesinin hemen dışında yörüngeye giren Mars'ta gerçekleşen de bu. Tarihinin belli bir döneminde kızıl gezegenin yüzeyinde sular aktığına dair kanıtlar var. Ancak Mars'ta bugün su yok. Fakat Dünya ömrünün ilk bir milyar yıllık döneminden sonra bugün gördüğümüz büyük okyanusların devamlılığını sağlayabilmek için gerekli tüm unsurlara, sabit bir atmosfer, güneş sistemimizde kusursuz bir konum ve ılımlı bir doğal çevreye sahip bir gezegen.